Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Canlı yayında en çok sorulan sorulardan bir tanesi de hangi hero'yu yükselteyim veyahut da işte bu hero R3 atılır mı, R4 atılır mı gibi ponçik sorular arkadaşlar. Ben de bu soruları bir nebze azaltmak için uzun zamandır da çekmediğim bir mevzuydu. Her sınıf için arkadaşlar tek tek inceleme yapacağız. Kimler R3, R4 atılır, kimler atılmaz tarzında yapacağız arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Immortal Abomination arkadaşlar R3 atılır. Ama R4'ünü tavsiye etmiyorum. Çok kullandığımız bir hero değil açıkçası. Yani bazı yerlerde ufak tefek iş yapıyor ama böyle çok ahım şahım kullandığımız bir şey değil. Zaten bilim sınıfında nadir sayıda hero var. Yani onda R4'ü bunu atmaya çok gerek yok arkadaşlar. Scorpion <laughs> oyuna yeni yeni hayatımıza girse de oyun hayatında oldukça etkili. Özellikle bilim sınıfı içerisinde az evvel söylediğim gibi çok aman aman bir hero olmadığı için içerisinde birkaç tane var. Bilim sınıfında olması onu ekstra yukarı taşıyor. Scorpion arkadaşlar bilim sınıfı içerisinden 6 yıldız R4 basabilirsiniz. Şu anda Quake'in 6 yıldız olmadığı için bilim sınıfının en iyi hero'su Alev Adam arkadaşlar. Alev Adam kopyalı veya kopyasız fark etmez. Direkt 6 yıldız R4 atabilirsiniz. Her yerde işinize yarar. Hikaye macerasında, savaşlarda, savaş alanlarında, evde çamaşıra, mutfakta bulaşığa <laughs> iş yapar. Çok iyidir arkadaşlar. Kopyasızken bile R4'e basabilirsiniz. Onun dışında şöyle devam edelim. Bakalım kim var. Ölümsüzlük arkadaşlar. Ölümsüzlük'ün mekaniği diğerlerinden oldukça farklı. Oldukça farklı. Antrenman yapmanız lazım ve çok sık oynamanız lazım ki ne zaman ölümsüzlüğü aktif hale getirip yüksek hasara çıkacaksınız. Ne zaman beklemelisiniz, ne zaman L2 atmalısınız, ne zaman L2'yi es geçip L3 atmalısınız tarzındaki şeylere alışmanız lazım. Eğer siz bu olaya alışırsanız ölümsüzlük sizi oyunun birçok yerinde çok çok hızlı bir şekilde götürür arkadaşlar. Zaten kanalda bolca videosu var. Canlı yayınları takip ediyorsanız sürekli oynadığımı görürsünüz. Ölümsüzlük arkadaşlar 6 yıldız R4 yapıştırabilirsiniz. Hemen aşağısında örümcek domuz var. Örümcek domuz da Scorpion vari bir karakterdir. Scorpion mesela patlamayla yüksek hasar verirken ki bu arada güç iğneleri de atıyor. Attığı zayıflatıcılar güç iğnesi sayılıyor. Örümcek domuz direkt güç iğnesi atıyor. Doğrudan atıyor. Yine defansta da saldırıda çok çok etkili bir arkadaşımız kendisi. Rakibe kendi vuruşlarından ziyade ki kendi vuruşları bu arada güzel kritik veriyor. Klasik örümcek mantığında. Yine sağlığı düşük. Ama rakibin özel saldırılarını çok çok güzel cezalandırıyor. R3, R4 atılır arkadaşlar.
Örümcek 99 R3 atın. R3'ün üstüne çok bir numarası yok. Modok defans için R3 atılabilir. Aynı zamanda savaş alanlarında da işinizi görebilir. Kızıl Hulk'u R3 atabilirsiniz. R4 şu an için abartı kalır arkadaşlar. Kaptan Amerika Infinity War'ı R4 atabilirsiniz. Kopya olması çok önemli mi? Çok önemli. Ama kopya değilken de temel işlerini yapar. Yani kusursuz blokları, güzel hasar çıkması ki Herkül'ün gelmesiyle birlikte saldırı gücünü kat be kat arttırdı arkadaşlar. Hiddetlerine verdiği ekstra mevzu oldukça güzel ve kanama zehir açık mutlaka oynamanız gereken bir arkadaş. Ama kopyalı olursa ve tabii ki yüksek olursa fena olmaz. Şöyle bakalım. Quicksilver arkadaşlar Prestige karakteri. Prestige için R4 basabilirsiniz. Prestige için önemli diyorsanız R3'te bırakın, daha da yukarı çıkarmayın diyorum. Şimdi Spot çok taze bir karakter. O yüzden onu geçiyorum. Taş adamı defansta kullanacaksınız. Özellikle savaşanlarının oyuna bir anda yüksek şekilde girmesi çok çok güzel bir defans orada arkadaşlar. Bir iki tane karakteri pikte elerseniz oldukça güzel ekmek çıkartıyor taş adam kendisine. Özellikle savaş alanları için söyleyeceğim. R4 atabilirsiniz ama o biraz yüksek kalır derseniz R3'te bırakın kalsın. Void arkadaşlar R3 atabilirsiniz. Benim çok beğendiğim bir karakter. Ne kadar eskirse eskisin. R3'ünü mutlaka atın, kenarınıza dursun. Kopyası şart bu arada. Taş adamı da kopyası şart. Wasp'ı da arkadaşlar en az bir R3 atın. Belki defansif olarak defansif değil ama sağlık olarak biraz düşük olabilir ama muhteşem bir saldırı gücü var ve tabii ki Ghostçular için bulunmaz Hint kumaşı direkt R3 atabilirsiniz. Kopya özelliği çok önemli değil. Defansif vari bir özelliktir diyoruz. Bilim sınıfı bunlar arkadaşlar. Becerilere geldiğimizde Egan güzel kopya ise en azından bir 100 kopya falansa 6 yıldız varsa R3 atın dursun arkadaşlar. Ajan Venom çok enteresan bir mevzu. Değinmek istiyorum. Ajan Venom'a çift sinerji lazım. Scorpion ve Kraven eğer bu ikisi varsa R3 atabilirsiniz. Hatta R4 bile atabilirsiniz. Ama yoksa <laughs> yükseltmemenizi tavsiye ederim. İçlerinde Falcon arkadaşlar en az bir R3 atın. Kopyasız bile olsa R3 atın, aşırı işlevsel. Özellikle kaçanlarda ve bazı yetenek sahibi düşürmesi gereken yerlerde, özellikle bilimlere karşı ki bilimlerde bu tarz defanslar bir miktarı var. Hem kaçan hem de düşürülmesi gereken atın kalsın. Given Pool'da arkadaşlar kopyalıysa R3 atabilirsiniz. Hem kanama yollarında hem de yetenek sahibi düşürme yollarında çok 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 etkili. Ondan sonracıma Hitmonkey'de kanama zehir açıksa R3'e kadar atın. R4'ünü çok tavsiye etmem. Evet, garanti kritiği var ama arkadaşlar çok aman aman kullandığımız bir karakter değil. Jaberi defans için R3 atabilirsiniz.
Beyaz Karadul R3 atın mutlaka arkadaşlar. Elinizde bulunsun. Özellikle şok isteyen yollarda en etkili karakter diyebilirim ki 8. sahnede de bunun yolları var. 7. sahnede de 7 ve 8'de gittiği yollar var. Kara kedi mi kötü kedi mi neyse artık burada. Kedi kızda arkadaşlar mutlaka R3 atın. Oyunun en iyi kanama veren hero'larından bir tanesi. Oyun mekaniğinde oldukça kolay. Siper ağır saldırı, ağır saldırı, ağır saldırı. L2 basıyorsunuz arkadaşlar. Oldukça basit ve güzel bir mekaniği var. Mutlaka tavsiye ederim. Oyunun en iyi kanama hero'su diyebilir miyim bilmiyorum ama en iyilerden olduğu belli. Ben belki de en iyisi diyebilirim yani. En iyi kanama hero'su diyebilirim. Ondan sonra Killmonger kopya sayısı yüksekse savaş alanları için defans atmak için R3 atabilirsiniz. Kingpin'i mutlaka R3 atın arkadaşlar. Elinizde bulunsun. R4'üne gerek yok. Korg kopyalıysa savaş alanları için. Savaş alanları çünkü çok önemli oldu. Yüksek kopya ister arkadaşlar. Yüksek kopya değilse basmayın. Benden size söylemesi. Köstebek mutlaka R3 atın. Kopyasızken bile atın arkadaşlar. Çok çok etkili bir karakter. Hem savaş alanları defansta iş yapıyor hem de işlevselliği de var. Hikaye maceraları, aylık maceraları da ve ilave maceraları çok fazla kullandığımız bir arkadaşımız. Hatta ittifak savaşlarında bile olur. Kuru kafa <clears throat> vallahi ne desem bilemedim. Yani R2'de kalsın diyeyim hadi R2 ama R3'de atılsan sınır. Valkyrie tamamen prestij karakteri. Thor'u geçiyorum arkadaşlar. Artık prestijde de değil çünkü. Gerçi Valkyrie düştü galiba prestijden. Shang-Chi beceri sınıfının en iyisi. Oyunun da üçüncü en iyi karakteri. Kopyasızken bile R4, R5, R8, R98 atın arkadaşlar. Doğaüstü bir karakter. Ronin'i geçtim. Gece Maymununu isterseniz atın. İsterseniz hani bazen ya işte aldınız. Nick Fury için arkadaşlar 8. sahnede Nick Fury yolları geldi. Aynı zamanda sinerjili yolları da var ve savaş alanlarındaki defansın en etkili hero'larından bir tanesi. En az R3 atın. Kopyalı olması tabii ki savaş alanları için şart. Defans için şart arkadaşlar. Bir kopya bile olur. Mystic Knight R2'de kalsın. Devam edelim ve oyunun en çok top hero bulunduran sınıfı arkadaşlar Mutant. Archangel direkt R4 basabilirsiniz arkadaşlar, hiç düşünmeden yapıştırın gelsin. Bishop R3 R4 atabilirsiniz. Çok sevdiğim bir karakter. Savaş alanlarında da hem defans hem saldırıda inanılmaz derecede etkili, öyle böyle değil. Cable zaten muhteşem bir şey. Savaş alanlarında iş yapamaz. Çünkü Apocalypse sinerjisini kullanamıyor ama onun dışındaki her yerde muhteşem iş yapıyor. Kopyasızken bile R4 basabilirsiniz. Colossus'un arkadaşlar iki ihtiyacı var. Bir yüksek kopya, ikincisinin yanında Omega Red bulunduracaksınız. Eğer bu şartları sağlayabiliyorsanız R3 R4 atabilirsiniz.
Domino'yu mutlaka en az bir R3 atın. Kopyasızken bile atın ki R4 atabilirsiniz. Çok güzel, hem defans hem saldırıda çok çok güzel iş yapıyor. Savaş alanında kan kusturuyor millete. <laughs> Haberiniz olsun. Beyaz Manyeto'yu arkadaşlar en az bir R3 atın. Saldırı da çok çok etkili. Eğer son attığım videoyu izlemeseniz bir izleyin, göreceksiniz. En az bir R3 atın. Hem sinerjisi hem dövüş öncesi yeteneği hem de saldırdık gücü. Çok güzel çok. Kırmızı Magneto kopyası de R4 atabilirsiniz. Prestiji düşük ama iplemeyin abi. <laughs> Muhteşem bir hero. Apocalypse mutantların en iyisi arkadaşlar. Mutantların şu anda en iyisi. Kopyasızken bile direkt R4, R5, R6, R8 atabilirsiniz. Keza Kitty Pryde de öyle arkadaşlar. Kitty Pryde de çok etkili. Yine kopyasızken de R4'e yapıştırabilirsiniz. Kanama zehir açık oynaması öf, ayrı bir tadı var. Omega Red düşüşlerde arkadaşlar R3'te bırakın, daha yukarı çıkarmayın ki kopya artı kanamayı açmanız gerekiyor bu arkadaş içinde. Jubilee'ye bir küçük bir parantez açacağım. R2 atın deyip geçiyorum. Havoc'u mutlaka R3 atın. Çok önemli. Çok çok önemli. Savaş alanlarında da ve diğer yerlerde efsane iş yapıyor. Kopyasızken bile akıyor arkadaşlar. Fırtına X yine R3 atılır arkadaşlar ve tabii ki eski Fırtına'da yine R3 hatta R4 atılabilir ama tabii Fırtına X Fırtına'nın bufflanıp yükselmesinden dolayı bir tık düştü. Onu da tabii ki söylemek lazım. Bu fırtınayı kanama zehir açık oynarsanız neler yaptığına dair kanalda birkaç bin tane videosu var, izleyebilirsiniz. Night Cleaver'ı geçiyorum. Profesör X kanama zehiriniz kapalıysa ve kapalı oynamaya devam edeceksiniz. R3 R4 atabilirsiniz. Kanama zehir açık oynayacaksanız elinizde patlar arkadaşlar. Psylocke'u Apocalypse ile oynayacaksanız bir nevi Magic'in 6 yıldız güncel versiyonu diyebilirim. Muhteşem bir güç kilidi ve çok yüksek bir hasarı var. Kanalda da videosu var, izleyebilirsiniz. Apocalypse'de kıyamet yaparsanız en az bir R3 yapıştırın. Rogue'u çok severim arkadaşlar. R2'de bırakın diyorum. <clears throat> Sauron defansta etkili. Yine R3 atabilirsiniz. Ama ufak ufak çözülmeye başladı. Onu da baştan söyleyeyim. Strife mutlaka R3 atın arkadaşlar. Strife kanama zehri kapalı oynarsanız full L1 spamlayabilirsiniz. Ama açıkken bile gerek uzun gerek kısa gerek orta vadeli dövüşlerde çok güzel iş yapar. Sunspot savaş alanlarının saldırısında birazcık iş yapıyor ama çok böyle bir favorim falan değil. Toad defans için bir R3 atın arkadaşlar. Çok ekmeğini yiyeceksiniz. Benden size söylemesi. Weapon X varsa elinizde R3 yapıştırın, defans ve saldırıda oynar. Mutant'ta da şimdilik söyleyeyim ki 40 tane de bunlar toplamda arkadaşlar 234 tane karakter var. Vay, 3 sınıf bitirmişiz lan.
Ve geldik Teknolara. <clears throat> Prestige'de birinci sırada arkadaşlar Teknodum. Teknodum şu anda Prestige'de birincisi. Prestij için atılır. Artı defansta da çok etkili. Onu da baştan söyleyeyim. Defans için de atılır. R4'e yapıştırabilirsiniz. Gameplay'ini de çok beğeniyorum. Tamam böyle belki çok zirve değil ama en azından Prestige'e göre güzel. Ve dediğim gibi defansta da çok çok etkili. Baştan söyleyeyim, sonra demedi demeyin. Doktor Ahtapot alternatif hesaplarda R3 atılabilir. Yoksa yapıştırmayın. Yine G99'da keza R2'de kalsın. Hadi R3'te istiyorsanız zaten atılır. Oynanır yani. Ghost <laughs> oyunun en iyi ikinci hero'su zaten arkadaşlar. Kopyalı kopyasız fark etmez. Yapıştırın R4, R5, R6'ya. Çok ekmeği, çok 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 ekmeğini yersiniz. Wasp'a ihtiyacı var biliyorsunuz arkadaşlar ama biz son zamanlarda Wasp'sız da L2'sini atmasını yöntemini bulduğumuz için artık eğer yapabiliyorsanız Wasp'sız da tek başına da oynayabilen çok çok güzel bir karakter. Hulkbuster kopyalı kopyasız fark etmez. Direkt R3 atın. Çok değerli bir karakter. Peni Parker'ı mutlaka R3 R4 yapıştırın arkadaşlar. Özellikle defansif vari özelliği bilsek de ki çok etkili. Kan kusturuyor özellikle savaş anlarında. Saldırı da çok çok etkili. Stark Örümceği mutlaka bir R3 atın ama kopya olmasına özen gösterin. Kopyası önemli. Omega Sentinel keza mutlaka R3 atmanız gereken bir karakter. Kopyasızken bile. Çok güzel gameplay de var bu arada ki defansif özelliği de ayrıca güzel. Nemrut kopyalı kopyası fark etmez ki kopya olsa çok çok daha değerli olur. R4, R5, R6, R7 atın arkadaşlar. Şu anda teknoloji sınıfında Ghost'tan sonraki en iyi karakter. Nebula elinizde bulunsun. R2'de bırakın. Mysterio eğer Penny Parker'la oynatacaksanız R3 atabilirsiniz. Penny Parker'la çok değerli. Dım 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 dım. Ultron mutlaka R3 atın. Kopyasızken bile atın. Çok çok değerli bir karakter. Soru söylemedi dersiniz. Warlock R3 R4 direkt atabilirsiniz arkadaşlar. Kopyasız da atabilirsiniz ama kopya olsa tabii ki de daha da güzel olur. Teknolojide de bunları da yapıştırabilirsiniz. Alinus savaş alanları oynayacaksanız defans atmak için en az bir R3 atın arkadaşlar. Angela'ya en az bir R2 atın. Dursun elinizde. Kopyasız kendi olur. Curvis direkt R4 atabilirsiniz arkadaşlar. Ama kanama zehir açık olmak zorunda. Bir kopyası da fena olmaz. Galan'ı da direkt R4 atabilirsiniz. Galan da çok etkili. Hem saldırıda hem de yakalarsa defansta fena değil. Gamora'yı mutlaka R3 atın. Eğer kanama zehir açıksa Kunul arkadaşlar kopyasızken bile R3 R4 atabilirsiniz. Bir kere muhteşem bir sağlık doldurması var. Artı saldırı gücü çok çok etkili. Kırmızı cin için şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğer Odin'in dövüş öncesi yeteneğiyle oynarsanız R3 atabilirsiniz arkadaşlar. Kopyasızken bile atabilirsiniz. Kanalda videosu vardı. Çok etkili oluyor. Kaptan Marvel direkt R4 karakteri. Kopyasız kendi bile olur. Ama yanına Nick Fury almanız lazım. Hyperion arkadaşlar R3 R4 kesinlikle atılır.
Hyperon çünkü çok eski bir şey olduğu için şimdi çok şey söylemek istemiyorum. Nano Shulk bu senenin karakterlerinden biri arkadaşlar. <clears throat> Çok hızlı bir şekilde kendine yer buldu. Hem saldırıda hem de defansta yer buldu. Aynı zamanda güç kontrolü de, yani kendi güç barı boşaltılamadığı için başta Penny Parker olmak üzere ve bazı karalarda oldukça etkili. Aynı zamanda çok fazla takviye açan bir karakter. Kendine çok güzel yer buldu. Direkt R4 atabilirsiniz arkadaşlar. Oyunun en iyisi Herkül, direkt geçiyorum. <laughs> O adam oyunun en iyisi şu anda. Gorr'u en az bir R3 atın arkadaşlar. Hem saldırıda çok etkili ki bu arada mutlaka ve mutlaka kanama zehri kapatmalısınız. Kanama zehri açık olsa çöp olur. Neden çöp olur? Çünkü iyileşme ustalıklarından faydalanamıyor. Direkt kanama zehri komple yiyor arkadaşlar. Kanama zehri kapalıyken akarsınız. Defansta da çok güzel iş yapıyor. CGR'yi direkt kopyasıyken R4 atabilirsiniz. King Groot'u R3 atabilirsiniz ama kopyalı olmasına özen gösterin. Özellikle defansta ve savaş anlarında akıyor arkadaşlar. Medusa kopyalıysa R3 olur. Nova kopyalıysa R3 olur. Kopyasıyken de R3 olur. Düzeltiyorum. Bunun sebebi de savaş alanlarında arkadaşlar defansta çok iş yapması. Çok güzel iş yapıyor. Odin keza kopyasızken de direkt R3 atabilirsiniz. Hem çok güzel bir saldırı gücü var. Hem de dövüş öncesi yeteneği birçok arkadaşı tetikliyor arkadaşlar. Proxima Proxy'sanız R3 atarsınız. Değilseniz atmazsınız. Çok eski bir karakter. Kanalda onlarca yüksek hasar veren videosu var. Ronan kopyalıysa arkadaşlar R3 demeyeceğim ama en az bir R2 atın. En az bir R2 atın. Sersi mutlaka R3 R4 atın. Hem saldırı hem de defansta doğaüstü bir karakter. Süper Skrull da defansta kök söktürüyor savaş alanlarında. Savaş alanları için R3 atabilirsiniz. Arkus mutlaka R3 atın ve defansta savaş alanında oynatın. Fena işler yapıyor. Venom Pool mutlaka R3 atın. Mutlaka kopyaya ihtiyacı yok. Yine bir nevi Nonoshulk vari gibi güç boşaltılmasına karşı bağışıklı. Artı zaman geçtikçe çok güçlü hale geliyor. Ve takviye de kapatıp sağlık basıyor. Bu Thor'u da çok beğeniyorum saldırıda. Yine yüksek kopyaysa R3 atabilirsiniz. Ve arkadaşlar Terax'te, yani Terax'ta yine defansta yüksek kopyaysa R3 atabilirsiniz. Savaş alanları için bahsediyorum kesinlikle. Savaş alanları gerçekten çok önemli oldu. Ve geldik mistiklere. Amerika Chavez defans için R3 atabilirsiniz. Tabi mistik ustalık açık olsa daha iyi olur arkadaşlar. Diablo mutlaka en az bir R3 R4 atabilirsiniz. Kanama zehir açık olması bu arada şart demeyeyim ama çok önemli. Ve tabii ki kopyası da çok önemli. Doktor Doom mistiklerin en iyisi zaten oyunun da <laughs> babalarından bir tanesi 5. sırada. Doktor Voodoo yüksek kopyalı R3 atabilirsiniz. Ama çok takılmayacağım üzerine. Ebony'yi mutlaka R3 atın arkadaşlar. Mutlaka R3 atın ve savaş anlamında defansa atın. Kan alsın. Öyle söyleyeyim ben size.
Mojo yine defansta kullanacaksanız en az bir R3. Mephisto kopyalı olması lazım ve kopya sayısı da biraz ister arkadaşlar. Yüksekse R3 atarsınız. Tamamen savaş alanlarından bahsediyorum. Başka bir yerde kullanacak bir işinize yaramaz. Şu vicdansız Manting savaş alanlarında yine kan alıyor arkadaşlar. R3 atın. En az bir R3 atın. Savaş alanlarında çok güzel kan alıyor. Ah be. Şu Magic'in gelmedi ki 6 yıldızı. Longshot R3 R4 direkt yapıştırabilirsiniz. Kopyalı kopyasız fark etmez. Saldırı da çok etkili. Savaş alanları da buna dahil arkadaşlar. Birçok zorlu karakteri balık kılçığı gibi ayıklıyor. Clairvoyant'ı R3 atabilirsiniz. Artık saldırı gücü oyunu kaldırmayacak seviyede arkadaşlar. Ne yazık ki ama işlevselliği hala devam ediyor. Hudut kuşunu en az bir R3 atın. Savaş alanları başta olmak üzere tek dövüşlü, iki dövüşlü, üç dövüşlü yerlerde muhteşem hasar veriyor. Muhteşem iş yapıyor ki Ghost'un da yaverlerinden. Rintrah R3 R4 atabilirsiniz arkadaşlar. Bakın R3 R4 diyorum. Özellikle savaş alanlarında çok çok ön plana çıktı. Hem defans hem saldırı babında muhteşem iş yapıyor. Bu da kan alan arkadaşlardan bir tanesi. Koca ayak kopyalıysa yine arkadaşlar mutlaka bir R3 atın. Tabii kopya sayısı da birazcık önemli. Neden öyle diyorum? Yine defansta çok güzel iş yapıyor. Özellikle savaş alanlarında birkaç antisini elerseniz çok güzel iş yapar. Scarlet Witch'ler arkadaşlar R3 olur. Ama tabii ki bu Scarlet Witch yüksek kopya ister. Bu Scarlet Witch yüksek kopyası da olsa olur. Jane Foster fena değil aslında ama neyse. Tigra'yı R3 atabilirsiniz arkadaşlar. Tigra hem defans hem de takviye açan karakterlere karşı saldırıda güzel iş yapar. Onun dışında Supreme Symbiote yine arkadaşlar en az bir R3 atabilirsiniz. Kopya scam atabilirsiniz. Takviye açan karakterlere mesela savaş alanında atıyorum. Karşına işte King Groot koyuyorlar. İşte atıyorum Wiccan falan koyuyorlar. Yani atıyorum Magic şeyin yoksa neydi bu Longshot'ın yoksa Rintrah'ın yoksa falan çok güzel iş yapıyor. Onu baştan söyleyelim. Oha, bitti mi lan sınıflar? Ana, bütün sınıfları bitirmişim. <laughs> Biraz hızlı oldum sanki ya. Allah Allah. Neyse acılar. Bu hero'ları yok lan, neresi hızlı? 20 dakika olmuş vay arkadaş, ne kadar çok geçmiş. Bu hero'ları arkadaşlar hiç kimseye sormadan direkt R3 R4 atabilirsiniz. Size kullanım alanlarını da söyledim. Kopya isteyip istemediğini de söyledim. Hatta bazılarının kaçıncı sırada olduğunu ve kanama zehri isteyip istemediğini de önemli olan yerlerini söyledim. İnşallah faydalı olmuştur arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.